Ay lan. Güpe gündüz ne zifleniyorsun, bir derdin mi var?
Sorma be Pembe, çok pişmanım.
Niye pişmansın lan?
Bu oteli Ethem'e aldırdığıma.
Aman üzüldüğün şeye bak be. Sen nereden bileceksin ki bu otel iş yapmıyor? Hani?
Ben aslında başından beri bu otelin hiç iş yapmadığını biliyordum.
Biliyor muydun?
Biliyordum tabii.
Lan biliyordun da. Yazık değil. Adama kalktın adamı zarar ziyana soktun. Ne olacak şimdi?
Ethem'e çok sinirlenmiştim. Ama şimdi köpekler gibi pişmanım ya. Hem Ethem'e ayıp ettim, hem sizi boş bir umut için buralara kadar getirdim. Ne yapacağım ben şimdi Pembe ya?
Ne mi yapacağım dedi? Şimdi oturacaksın. Bu oteli nasıl düze çıkaracaksın onu düşüneceksin, anladın mı? Haydi.
Ah gitti paralarım gitti. Ah paralarım, eurolarım gitti. Ah gitti paralarım gitti.
Aa, yeter ama Ethem abi be, amma da söyledin ha.
Hem bu kadar üzülme be Ethem abi. Bakarsın işler açılır.
Hiç boşuna çırpınmayalım. Buraya müşteri gelmiyor demek ki. <laughs> Gitti paracıklar.
Aman çekilin bakayım buradan. Çekilin ha. Ha. Ee, yeter be Ethem be. Karı gibi mızmızlanıp durma be. Elbet bir çaresini bulacağız bu işin.
Çekilin bakayım çocuklar.
Ee,
Ben buldum.
Ne buldun lan be?
Buraya nasıl müşteri çekeceğimizi buldum.
Nasıl olacak o iş canım?
Müşteri buraya niye gelmiyor?
He.
Çünkü müşteri burayı bilmiyor. Müşteriye burayı duyurmamız lazım.
Ya iyi de nasıl olacak o iş he?
Çok kolay oğlum. Bir şarkıcı getireceğiz, otele açılış yapacağız.
He.
Şarkıcının peşinden kameramanlar, magazinciler falan da gelecekler tabii. Bir anda otelimiz bütün gazetelerde, televizyonlarda çıkacak. Oh be! Ha?
Helal olsun sana. Bilirsiniz ki ben, Pembe, şeytana papucunu ters giydiririm. Abu Beter bana bile papucumu ters giydirir.
Peki sorması ayıp ama biz bu şarkıcıyı nereden bulacağız?
Evet, haydi şimdi söylesene.
Güzel bir soru tabii.
Heh.
Nereden bulacağız ya?
Aa, televizyonda Hilal Cebeci var, olur mu?
Aa tamam işte. Aferin Aliş. Hilal Cebeci olur.
Bu karı herhalde çok revaçtadır. Aha her yerde kanalda vardır ha.
İyi ama Hilal Cebeci'yle nasıl konuşacağız?
Ah ben tanıyorum Hilal'i. Kendisine az iş ayarlamadım yani. <laughs>
Ciddi misin Rıza?
Yeminle ya. Adımı duysun var ya, şıppadanak gelir şipşak.
O zaman ne duruyoruz abi?
<laughs>
Hilal Cebeci'yi alıp gelelim ya.
O zaman bizim mahalle
Aşağıdaki mahalle, sizin mahalle, iki mahalle, bizim mahalle, koca mahalle, sizin mahalle, yakışıklı mahalle. Hadi gidelim.
Hilal almadan gelmeyin ha.
Tamam haydi yürü haydi lan oğlum.
Hadi hadi.
İnşallah Hilal Cebeci gelmeyi kabul eder be Menekşe. Yoksa halimiz yamandır ha.
Doğru dersin be Muharrem. Allah korusun yani buralarda sefil oluruz vallahi. Maşallah ne şirinler be. Hepsi senin mi?
Ellerinden öperler teyzesi. Hepsi benim.
Ay şu Allah'ın işine bak be. Bana hiç çocuk vermiyor. Sana gelince de maşallah tabur kadar çocuk vermiş be. Ay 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 bıcır bıcır. Ay yerim gel gel. Oo.
Eskiden benim de çocuğum olmuyordu. Şurada şifalı bir çamur var. Bir girdim bahtım açıldı. Bir düzine çocuğum oldu. Durduramadım.
Aa ciddi misin be?
Çok ciddiyim.
Çamur iyi mi geldi hakikaten?
Vallahi çok şifalı çamur. Çok meşhurdur. Herkes bilir.
Nerede o çamur?
Ya sana zahmet bize adresini versene be.
Na şurada yukarıda. Kime sorsanız gösterirler. Çok meşhurdur.
Hmm. Ay sağ olasın be.
İyi ver çocuğunu be.
Eh, ah. Hadi al.
Canım.
Hadi çocuklar gelin gelin gelin.
Hadi bay bay. Bay.
Allah. Yürü be Menekşe yürü.
Ay ne yürümesi be Muharrem. Koş Muharrem koş.
Hilalciğim, gazeteci çocuklar geldi. Sizinle röportaj yapmak istiyorlar. Gelsinler mi?
Ay canlı yayına yetişmem lazım. İki ayağım bir pabuca sokma benim.
Tamam o zaman. Söyleyeyim daha sonra gelsinler.
Lütfen.
Yemeğiniz hanımefendi.
Ne bu? Karabiber mi?
Evet, karabiber yemeğinize de koydum.
Benim karabibere alerjim olduğunu bilmiyor musunuz? Ay, komaya giriyorum, fenalık geçiriyorum.
Kızım götür değiştir şu yemeği. Kaç defa dedim size yemeklere karabiber atmayın diye. Siz adamı deli edeceksiniz.
Özür dilerim, unutmuşum.
Hadi çabuk çabuk.
Ay deli edecek bunlar beni ya.
Hanımefendi sizi görmeye gelmişler. Beyefendi arkadaşınız olduğunu söyledi.
Hilal.
Rıza?
Ah bak Rıza dedi. Tanıdı beni. <laughs>
Anam hakikaten
Rıza bu gerçekten sen misin?
Ah, bak bu sen misin dedi. Canım Hilal gel bir öpeyim seni.
Üçkağıtçı alçak. Nerede benim konser paralarım? Nerede paralarım? Ha?
Hilal bir dakika açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın pis dolandırıcı? Defol git buradan. Siz de çıkar mısınız hemen lütfen?
Yaktın bizi. Üçkağıtçı dolandırıcı keçi. Püh.
Biriyle karıştı.
Hayrola çocuklar, siz ne istiyorsunuz?
Hilal abla biz seni var ya çok seviyoruz.
Hep sizin şarkılarınızı dinliyoruz.
Ay canlarım benim. Demek ki beni çok seviyorsunuz. İmza mı istiyorsunuz?
Yok, biz başka bir şey isteyecektik.
Ne isteyeceksiniz?
Hilal abla biz çalgıcıyız. Orkestramız bile var.
Öyle mi?
Hem de cennet orkestrası.
Hatta ben de darbuka çalıyorum.
Bak sen.
Bizi çalıştığımız meyhaneden kovdular.
Ay canlarım benim.
Ethem amca otel almış. Bize dedi ki gelin orada çalın. Biz de kalktık gittik.
Ama Ethem amcayı kazıklamışlar. Otelde hiç müşteri yokmuş.
E peki benden ne yapmamı istiyorsunuz çocuklar?
Yani kısacası sen gelsen, otelimizin açılışını yapsan, gazeteciler gelir, otelimiz televizyonlarda çıkar.
O zaman da çok müşteri gelir.
Ay yerim ben sizi. Gelin bakayım siz şöyle yanıma benim.
Hilal abla gelecek misin?
Ne olur gel abla.
Peki sizin için geleceğim çocuklar.
Yaşar abla.
Hilal abla buraya yazıyorum. Söz ben de senin arkanda darbuka çalacağım.
Ay yerim ben senin o ellerini. Bu minik ellerle mi çalacaksın sen darbuka?
Minik ama marifetli.
Peki söyleyin ailenize geleceğim.
Ayşe biz söylesek inanmazlar. Siz gelin söyleyin.
E iyi hadi gelin bakalım hep beraber söyleyelim.
Allah Allah. Üç kağıt. De? E, e. Kız Aliş'le şey yoktur. Nerede anam?
Allah Allah. Şimdi buralardaydı be.
Bakar mısınız? Çocuklar bana her şeyi anlattı. Onların hatırı için otelinizin açılışına geleceğim. Bir konser vereceğim.
Anam kurban olsun pembe kız sana, gel anam buraya. Anam maşallah sana. Maşallah kız kurban olsun lan.
Kırmadı bizi bak, ben demedim mi?
Eee Ethem rahat bırakın karıya. Dede. Anam maşallah kız ne güzel gözlerin var, su yeşili anam. Maşallah. Ee, canım.
Tamam hadi.